Düsseldorf fuarında Saxdor standındayım. Saxdor 340 GTWA'nın üzerindeyim. Balkon hem iskelede hem sancakta alanı çok genişletmiş. Özellikle yaz günleri teknedeki havuzluktaki alanın bayağı konforlu olmasını sağlamış. Düsseldorf fuarında Saxdor standındayım. Saxdor 340 GTWA'nın üzerindeyim. Balkon hem iskelede hem sancakta alanı çok genişletmiş. Özellikle yaz günleri teknedeki havuzluktaki alanın bayağı konforlu olmasını sağlamış. Outboard motorlarımızı görüyorsunuz. 200, 225 ve 300x2'lik opsiyonlarımız var. Hemen iskele tarafta bir ızgaramız var. Gördüğünüz gibi burada evyemiz var. Bir yatak alanı ve bunun altında da bir kabinimiz var. Kolaylıkla açılıp kapanabiliyor. İskele ve sancakta açılır kapılarımız var. Gördüğünüz gibi yürüyüş yollarımız da yeterli. Ön tarafta bir oturma alanı söz konusu. Hemen şurada size gece görüşü kamerasını da gösterebiliyorum. Kabine buradan da ulaşabiliyorsunuz. Yani bir pratik bir koltuk yapmışlar. Bakın hemen burada bir 4 kişilik bir alanımız söz konusu. Arkada da böyle güzel bir cam alan var. Koltuk gördüğünüz gibi böyle hareket edebiliyor. Yine hatırlayacaksınız, dışarıda tekneyi böyle havadar kullanabilmek için güzel de bir alan yaratılmış. Dümen bari çok güzel. Hemen burada gaz kollarımız, baş pervanemizin kumandası da burada. İç mekan oldukça ferah. Cep telefonunuzu da buradan şarj edebiliyorsunuz. Kabinimizde içeri girdiğimiz an güzel bir oturma alanımız var. Burada sepere bir banyomuz var ve banyomuzun hemen arkasında da bir mikrodalga fırınımız var. Saxdor model ailesi gelişmeye ve genişlemeye devam ediyor. Şubat ayından itibaren yeni modelleri de Türkiye'de Nautic Yacht bünyesinde görebilirsiniz. Bence bir seyre çıkın.